Dostlar selamlar. Nasılsınız? Umarım görüşmeyeli her şey yolundadır. İyisinizdir. Bugün 4 Ekim 2023. Dün efsane bir maç vardı. Ben de ilk defa İngiltere'de maça gittim. Manchester Galatasaray. Herhalde ayağımız uğurlu geldi. Güzel de bir maçtı. Hem Galatasaray kazandı hem de çok heyecanlıydı. Manchester tarafında oturmak zorunda kaldık bilet bulamadığımız için ama olsun. Heyecanımızı işimizde yaşadık. Keyifliydi. Galatasaraylıları tebrikler. Bugün bunlarla uğraşıyoruz. Bunu bitirdik. Bir önceki videomda Corsa'yı çekmiştim sizlere, hatırlarsınız belki. Bagaj kapağını ve tamponunu değiştirdim. Araba hazır. İlana da koyduk. Alıcısını, taliplisini bekliyoruz. Ardından ikinci aracımız olarak Audi'miz gelmişti. Audi'nin gördüğünüz üzere çamurluğu boyanacak. Bunu çok beğenmedim. Kötü oldu. Daha doğrusu ben yaptım bunu yani. Bu taraf kötüydü. Doğrulttum. Macun yaptım ama güzel olmadı. Ben de şurada bakın göstereyim size. Burada sıfır çamurluğumuz var. Onu da böyle üzerine iki kat boyadım. Üçüncü katı atacağım. Eğer ben beceremezsem boyacıya götüreceğim. Başka da bir şeyi yok. Sol farını değiştirdim. Sol çamurluğunu değiştirdim. Burada tamponunda baktığınızda önden bakarken hiçbir şey yok. Şurada şöyle küçük bir işlem gerekiyor. Bir macun yapılıp boyanması gerekiyor. Normalde bu tarafta da ben ısıtarak düzelttim burayı ama şurada böyle bir dalga dalga şey kaldı. Stres kaldı burada. Hoşuma gitmedi. Bunu da tabii kaportacı, boyacı daha doğrusu tekrar kazıyıp macunlayarak düzeltebilir ama şuradaki hat tam öpüşmediği için hoşuma gitmedi bu. Türkiye'de olsa çok kolay bunu yaptırabilirdim ama sıfır tampon aldım bu yüzden. Çünkü bu arabaları ben satacağım ve alan kişinin böyle baktığı zaman ya ne kadar güzel demesini istiyorum. Kötü iş çıksın istemiyorum benden. Arkamdan da güzel konuşulsun istiyorum. O yüzden evet birazcık belki maliyetimizi arttırdı ama sıfır tampon aldım. Ardından bu arabanın bu boya işlemleri de bittikten sonra timing beltini yani trigger kayışını değiştireceğim ve ilana koyacağım. Ondan sonra bu aracımız geldi. Suzuki Swift 2016 model. 40.000 milde bu araba daha. Çok temiz, çok düzgün bir araba. Sadece şurada küçücük bir hasarı vardı, bakın şurada. Şöyle stop lambasını kırmış ve şurayı ezmişti. Hemen burası doğruldu. Şöyle şu kadar boyandı, verniklendi. Aynı şekilde tampon da boyandı, verniklendi. Başka da hiçbir şey yok. Bunu da kapısını bir açalım. Hatta bu arabaları madem şimdi video çekiyoruz çalıştıralım. Çünkü 3-4 gündür çalışmıyor bu arabalar. Aküsü şarj olsun. Biz de en azından akü derdiyle uğraşmayalım. Bu arabanın aküsünü yeniledim ben gerçi. Sıfır akü taktım. Evet. Güzel. Pioneer tape'imiz var. Bu galiba fabrikasyon çünkü internette gördüğüm Suzuki'lerde de aynı teypten var. CarPlay falan var arabada abi, güzel.
Evet, çalışıyor. Benzinli arabanın canını yiyeyim ya. Ne ses var ne bir şey. Çalıştığı bile belli olmuyor. Şimdi dördüncü arabamız burada. Asıl bomba bu. Bilmiyorum, ülkemizde çok seviliyor. E93 Cabrio 320 dizel. 2010 model bu. 59 plate ama 2010 model olarak geçiyor. 177'lik makyaj öncesi. Tabii ki temizliğe, yıkanmaya ihtiyacı var. Bu araba da 40.000 milde. Bu arabayı çok düşük kilometre olduğu için aldım. Bakın. Yes. Tamam, yapacağız servisini, yapacağız. Arabanın hasarını gördünüz. Hatta şöyle size ben üstünü de açayım bunun abi. Tavanı, tentesi, her şeyi çok güzel çalışıyor. Henüz 40 binde bir araba. Muhtemelen bunun yaşlı bir sahibi vardı, kullanmadı. İngiltere'de yaşlılar çok fazla kabrio kullanıyor. Yolda böyle gördüğünüz kabrio araçların, convertible araçların çoğunun içerisinde orta yaş üzeri insanlar görebilirsiniz. Böyle yaşlı deyince de alınmasın kimse. Evet. Hasarımız sadece bu. Kaput değişecek. Bakın şurada far değişecek, far kırık. Tampon değişecek. Arabanın iç tarafında hiçbir şey yok. Şimdi size kaputu açayım, göstereyim. Yes. Evet. Bakın şuradaki plastik. Panelde hiçbir şey yok. Motorun diğer taraflarında hiçbir şey yok kaportasında. Bu arabanın da kaputu hemen burada. Üzerine takacağım. Ve şu plastik de biraz önce gösterdiğim plastik. Bunu da hemen buraya yerine takacağım. Farını takacağım. Ardından tamponu bekliyorum. Tamponu henüz elime ulaşmadı. Sonrasında boyacıya göndereceğim. Bu araç çok güzel bir araç. Yani 40.000 milde de bulmak çok zor. Açıkçası böyle satmayıp kendim kullansam bile olur. Böyle şöyle arkadan da göstereyim. Nasıl? Bu da benimki. Bir aracımız daha var. O daha gelmedi. Teslim alamadım henüz. O da Mercedes W204 kasanın makyajlısı.
Kaç model? 2013 model. C250 CDI Coupe 7G Tronic otomatik şanzıman. Sadece bir çamurluğunda avuç kadar, böyle iki avuç kadar diyeyim, ön çamurluğunda hasar var. Başka hiçbir şey yok arabada. Yani muhtemelen yarım saatte falan biter o arabanın işi. Ardından bu arabalar temizlenip bakımları yapılıp ilana koyuluyor. Şu an sadece Corsa ilanda, Suzuki için ruhsat bekliyorum. Ruhsat olmadan satamam arabayı. Ruhsat geldiği zaman o da ilana girecek. Ardından Audi ilana girecek. Sonrasında da BMW ile Mercedes. Mercedes'i de geldiği zaman sizlere çekip göstereceğim. Arabayı da bir kapatalım. Yes. Şimdi Corsa'yı bir çalıştıralım abi. Nerede Corsa'mızın anahtarı? Burada. Ama ben bu Corsa'yı çok sevdim. Bilmiyorum, aranızda Opel kullanıcısı varsa cevaplayabilir. Bu Opel'lerin içi çok güzel kokuyor abi. Yani bilmiyorum şu plastiğinden mi, koltuğundan mı? Böyle arabanın içerisinde böyle bir şeker aroması gibi bir koku var. Ben de bunu çok seviyorum ya çocukluğumdan beri. Böyle hangi Opel'e binsem bu kokuyu duyuyorum. Eski Astra'larda da vardı, Vectra'larda da vardı. Güzel bir koku. Bakın abi, Corsa ama winter paket. Yani koltuk ısıtmamız var, direksiyon ısıtmamız var. Karartmalı aynamız var. Otomatik farımız var şurada. Hız sabitleyicimiz var. Gayet güzel ya. Yani direksiyon ısıtmaydı bilmem neydi benim arabada yok yani açıkçası. Bak abi, benzinli motor hastasıyız. Özledim böyle benzinli bir motor sesi. Güzel bir benzinli bir araba almak istiyorum kendime tekrardan. Audi'yi de çalıştıralım. Onun başı kel mi? Değil mi? Onu niye çalıştırmadın demesinler sonra, biliyorsunuz. İnsanlarımız her şeyden bir şey çıkarır. Hepsini çalıştırdın, onu çalışmadın. Bir problemi mi var acaba? Demesinler. Tamponun soketleri takılı değil. Tamponu üzerine idareten koydum. O yüzden airbag ışığımız yanıyor. Tamponun soketlerini takınca da sönecek. Kapat. Evet. Burada da MMI sistemimizin ekranı çok güzel bu arabada. Bu arada bu arabanın yıllık vergisi 0 pound. Yani bildiğiniz sıfır. Yok, harbiden bu arabanın yıllık vergisi yok. Emisyonundan dolayı bu araba Euro 6 2014 olarak geçiyor ama aslında şaseden 2015 çıkıyor. Benim Audi de aynı şekilde. Euro 6 motora sahip.
Yani Londra'ya rahatça girip çıkabiliyor. Hani duyarsınız ya İngiltere'de işte Londra'ya dizel arabalar giremez diye. Yok, girer. Her dizel araba girer. Sadece mesela bmw ile 320 dizelle girerseniz 2010 model bir bmw ile 12,5 pound günlük vergi ödemek zorunda kalırsınız. Kaldığınız gün kadar. Bu da sıfır. Yani Londra'ya girebiliyor veya İngiltere'nin diğer bölgelerindeki düşük emisyon bölgelerine girebiliyor. Hem ona uygun hem de yıllık vergisi sıfır abi. O çok güzel. Benim Audi'nin yıllık 30 pound. Bunun sıfır. Mesela bu arabanın yıllık 160 falan galiba bildiğim kadarıyla. Yani benzinli arabanın daha fazla çünkü DPF yok. Herhalde ondan emisyonu daha yüksek çıkıyor ama değişik bir standart var burada ya. Yani akıl ermiyor. Onu da bir ara detaylıca anlatacağım. Şimdi onu tek tek noktası virgülünü anlatırsam video bitmez. Böyle. Bugün böyleyiz abi. Birazdan çamurluğu sökeceğim. Tamponu takacağım. Kaputu takacağım. Farı takacağım BMW'ye. Yetişirse bunları yapacağım. Şimdi şöyle bir isteğim var. Daha doğrusu sizden de talep var. İngiltere'de yaşayan arkadaşlar da çok fazla yazıyor bana, ulaşıyor, görüşüyoruz, konuşuyoruz. Türkiye'den de merak eden çok kişi var. İngiltere'de işte ne bileyim sigorta ihalesinden alınan arabalardaki hasar kayıtlarının kategorileri, yani basamak basamak. Burada hasar kaydı var mı? Burada ekspertiz var mı? Gibi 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 sorular. Burada sigorta sistemi, trafik sigortası, kasko sistemi. Bunlarla ilgili soru alıyorum ve ben de bunlarla ilgili böyle kısa kısa sizi de çok fazla ekran başında böyle telefon başında artık neyse bıktırmadan, sıkılmadan anlatacağım. Tek tek videolarını çekeceğim. Hasar kaydı nedir, o nedir, ULEZ nedir, Londra'ya neden giremiyor bu arabalar ya da girebiliyor mu? Neden böyle bir para alınıyor? Bunlarla ilgili sizlere detaylı videolar yapma kararı verdim. Siz de yine bu videonun altında merak ettiğiniz, yine bakın otomobillerle ilgili lütfen işte İngiltere'de et kaç para bu değil. Otomobillerle ilgili olursa memnun olurum. Benim de bildiğim bir şey olursa videosunu yapıp sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu şekilde artık kapatalım. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz, takip ettiğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bekliyorum. Siz bir beğenin. Bekleyeyim ben. Ondan sonra kapatalım. Görüşürüz.